Merhabalar, bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy. Jujutsu Kaisen 2. sezon bölüm 18'ini konuşacağız. Tazeydi yani, manga ile çok farklı var. Ekstra çok sahneler koydu animasyon mappa. Ya nasıl desem, böyle hem üzücüydü yani Nanami'nin ölümünü görmek hem üzücüydü hem de böyle bir rahatlama vardı yani. Yorgun bir karakter olduğunu sesiyle vesaire her şeysiyle belli oluyor. Sesi olan Kenjiro Tsuda da buna çok büyük bir katkısı var. Ama şey güzel, şöyle bir orijinalite gördüm. Yani o hani Malezya'daki işte şey diyor ya, ölümüne yakın. Oradan ev alırım uygun diye. Bir sürü kitaplarım var. Bir sürü bir ton okumadığım kitaplarım var. Onları okurum böyle tek tek. Böyle dinlenirim yani. Böyle adamın amacını da görüyorsun. Böyle şey yürüyor. Ve yürürken de işte aynı zamanda diğer Shibuya'nın istasyonunda şey yürüyor. Itadori yürüyor ve Itadori yani o da şey düşünüyor yani herkes ona iyisin, böyle iyi bir insan olduğun için iyilik yapmalısın diyen dedesi aslında tam tersi. Onun yüzünden bir sürü insanlar öldü, bir şey yapamadı. Yani bakıldığında ve devam da ediyor. Yani bir shonen mangasına bakıldığında shonen karakter, protagonist kahramanlara bakıyorken hakikaten kaybeden bir insan olduğunu görüyorsunuz. Yani şey bir Naruto, Luffy, Sangoku gibi değil. Mesela onlara baktığınızda yani zamanla bu karakterler bir şeyler kazanıyorlar. Ama burada Itadori yani paralel olarak Boruto'ya da böyle diyebiliriz. Çünkü Boruto da zamanla yani başlangıçta çok şeye sahip olan ve gittikçe birçok şeylerden yoksun olan bir insan. Yani çevresi, arkadaşları, ortamı, babası, Sasuke mesela son olan chapter için konuşuyorum. Ve Itadori de böyle aslında. Ha. Arkadaş ortamı var. Alıyoruz elinden falan. Adamda yani beton gibi psikolojisi var. Ondan dolayı Itadori bazen şey yani bazıları şey diyor işte biraz daha genel shonenlere bakıldığında çok daha hani az potansiyelli bir insan olarak görüyorlar ve ona katılmıyorum. Tam tersine sürekli ilerledikçe kaybeden bir insan olunca o Shibuya dramından sonra wow diyorsun ya. Nasıl bir sağlam psikolojisi var. Ve kötü olduğunu, kötü bir şekilde devam ettiğini de çok iyi bir şekilde hissediyoruz. Neyse Nanami'ye dönelim. Nanami de işte daha şey rahatlamanın, keyif yapmanın zamanı iken aslında yarı ölü bir şekilde yürüyor. Bu arada da Double Face'a da benzettiler Batman'deki. Ve orada hani yine böyle mesela tam kendisini aslında kendisini saldığını, öleceğini kesin biliyor yani yürürken. Ama tam olarak da salmıyor diyor, ulan birkaç tane canavar var onları da öldüreyim. Burada manga orijinalitesi hani o hareketler yaptıkça Malezya'daki istediği hayatı yani ölünce muhtemelen öbür dünyada yapacağı hareketin aynısı. Yani bir yandan böyle esnerken orada o esneme hareketiyle başka bir canavarı öldürüyor. O tranzisyon çok güzel yapmışlar.
Ondan dolayı o hoştu ya. Mangada olmayan bir şeydi. Mangada çok daha aniydi. Çok daha birden ölümünü görüyorduk. Biraz yürüyor. Bir sürü toplu canavar var. Birden hepsini kesiyor. Ve orada zaten Nanami durduruyor onu. Hanabi. Hanabi'ydi galiba ismi. Yani ondan sonra şu yani bu manganın vermiş olduğu ferah duygusu, yani animenin vermiş olduğu ferah duygusu mangada yoktu. Ondan o konuda tebrik ediyorum. Çünkü bir melankolizm vardı. Bir melankolik bir ruh hali dökülüyordu Nanami'de. Yorgun, bir yandan ölüyor ama mutlusun biraz da ya. Çok yaptı be bu adam. Hani işte aynı zamanda gençken işte o arkadaşı gözünün önüne geliyor falan. O arkadaşı da gözünün önüne gelirken hop Itadori giriyor. Burada biraz takıldım. Eleştirecek konular şu. Bir tık uzattılar. Bir de normalde Itadori tam yandan gelmesi lazımdı. Bu da arkadaydı. Bilmiyorum. Herhalde anime adaptasyonu olarak belki böyle daha uygundu ama o arkada gelip de niye baktığını yani onu çok anlam veremedim. O konuda mangayla çok farklı. Ben animeyi izleyen insanlar için mangayı da okuyun. Çünkü ikisi de duygusaldı. Bana kalırsa animenin yapmış olduğu ekstra duygu gösterimi güzeldi. O melankolik, ferahlık, üzüntüyle karışık. Lakin çok fazla uzatılınca çok böyle şey yapamıyorum. Triplere de çok birden girip birden de çıkıyorum. Ama manga çok daha farklı bir duygusal yönü verdiler. Aynı şey gibi Toji'nin kendisini hani Megumi ile karşılaştığını anladıktan sonra kendisini yani intihar etmesi gibi. O da mesela ani birden geliyor ve çok da duygusal tesiri yüksek oluyor. Mangada da böyleydi. Akabinde Anabi ile zaten ondan sonra Anabi diyor ki tamam buradayım diyor ve orada bir et parçasına döndükten sonra öldükten sonra yani Nanami orada Itadori çıldırıyor, bağırıyor. Bağırması da aynı mangadaki gibi yaptılar. Bağırıyor diyor lan diyor. <laughs> Duyuyorum, bağırmana gerek yok deyip. Hadi orada mesela bağırması çok ince sesten çıkıyor ya Itadori, çünkü büyük bir sinirle ilerliyor adama doğru. Ve orada yani sahne, yani şimdi şöyle yine eklediler. Gene kesinlikle bunlar var ya manganın çarpı 10'unu yapıyorlar. Biz genellikle mesela böyle adaptasyonlarda diyoruz ki ulan manga gibi olur mu be? Şu an var ya her bölüm anime çok çok geçiyor ya. Burada ben adaptasyon animasyonları yapan insanları hakikaten şey yapmışlar. Yani Shibuya istasyonunu o kadar iyi kullandılar ki. Yani ne demek istiyorum? Burada oturmuşlar beyler bayanlar. Film olsaydı ne olurdu? Düşünüp yaptılar bunu. Yani ne demek istiyorum? Mesela dekor, ortam ve çevre direktmen dövüşün bir parçası. Bu çok nadirdir. Mesela işte Dragon Ball, Hadi yakın bir anime, mesela Demon Slayer. Demon Slayer'ı ele aldığımızda arkadaşım Demon Slayer hep büyük ortamlarda hani birden çevre dövüşün içerisine girmiyor. Burada hani mesela biliyorsunuz şey gibi Hanabi'nin de süper gücü de hani Gear 5 gibi ha. Gear 5'in kötü hali gibi birçok formlara girebiliyor vesaire. Ve elleriyle insanları kullanarak da birçok forma sokuyabiliyor. Hani biraz homunculus tarzında Fullmetal Alchemist'in. Orada hani o sahne, bir sahne var, sıkıştırıyor. Gittikçe sıkıştırıyor. Bunlar da karşı karşıya geliyorlar, yürüyorlar. Yürüdükçe sıkışıyorlar ve orada bile inanılmaz sahneler var. Yukarıdan bir şey yapıyor, alttan eskiv yapıyor, vuruyor. Hani ondan dolayı o sıkışıklığı birden sahnenin içerisine, Shonen'e çok aykırı bir şey. Biraz daha filme benzetiyorum. Asansörde bir sahne var. İşte Hanabi bir süper güç yapıyor, sıkıştırıyor, sıkıştırma sonucu. Hani o fight'a girerken bile çok böyle yürüyorlar ya, o bile orijinaldi. Yürüyorlar, gittikçe sıkışıyorlar. O bile çok güzeldi yani. Shonen'likten çıktık. Shonen'e ekstra bence bir dövüş sahnesini koydular. Hani nasıl biz diyoruz ya işte Osamu Tezuka klasik yani modern mangasını yarattı. İşte Akira Toriyama mizansenleri, koreografiler, dövüş koreografilerine kattı. Kesinlikle burada Jujutsu Kaisen de animasyon anlamında yani şeyi, dekoru nasıl kullanabilirsiniz onu çok güzel bir şekilde enkrüste yani koymuş oldular. Ve burada Shibuya istasyonunda hani bence demişler ya, bayanlar beyler, Shibuya istasyonu birader. <laughs> Hadi direktmen yapalım. Yani kullanalım Shibuya istasyonunu işte. Asansör sahnesi. Aynı bu Shoso sahnesi gibi. Nasıl tuvaletler dövüşürken her türlü kullanıyorlar ya. Étroit yani dar alanları kullanmaları dediğim gibi çok güzel ve çok nadirdir de. Ha sayın bana, düşünün. Var mı? Aklıma gelmiyor benim. Dragon Ball büyük alan. Kimetsu no Yaiba büyük alan. Luffy'de hiç yani şey, Luffy diyorum ya. One Piece'te hiç yok. Yani dediğim gibi tebrik ediyorum. Manga anime çok farklıydı. Bir tık mangayı ben daha çok severdim ama animede hani verdikleri duygu bir de şu, yani shonen karakterlerine vermiş olduğu duygu güzel. Çünkü shonenlerde hani biraz daha seinen karakterlerine benzetiyorum işte Boruto'dur, Itadori Yuji'dir. Şey gibi yani mesela nasıl Berserk'te Guts sonuçta başta kötü doğup büyüyüp sonra hani Takanoban'la karşılaştıktan sonra bir sürü güzel duyguları yaşadığı için ve gittikçe kaybeden bir insan. Ondan dolayı yani biraz daha seinenvari bir ruh halidir. Shonen hiç değil. Fark ettiyseniz Z jenerasyonlarda hani o dedik ya biraz daha içerisinde seinen mantığı ama shonen gözüken mangalar biraz böyle, böyle Chainsaw Man da keza aynı şekilde. O da yani sürekli kaybeden, yani Eksiden başlayıp eksiden mutlu olup ondan sonra biraz ilerledikten sonra kaybeden bir karakterdir mesela Denji. Ondan dolayı yani evet çok güzel ya, melankolizmin o bir an böyle üzüldüm, bir anda mutlu oldum lan Hanami öldü değil mi ya, var ya. Adam kurtuldu, <laughs> yorulmuştu. Öyle güzel bir bölümüydü. Kesinlikle bu animenin belli shonen şu an kodlarında, dövüş kodlarına eklenmesi gerekiyor. Yani direktmen diyebiliriz ki asıl ana karakter Dekoruydu. Ve hatırlatırım bu arada hani Hanami birçok bizler hani iki sezonda çok sevdik. Hani sesiyle vesaire, bir de sesi de çok oynuyor. Tiplemesi vesaire ama aynı zamanda Jujutsu Kaisen kısa bir mangadır. Yani ondan dolayı birçok şeyi mesela Gojo'yu uzun süre sonra görmeyeceğiz. Yani gördükten sonra büyük bir olay olacak. Hani ondan da çabuk olaylar bir ardı ardına çabuk girecek. Hanami'nin yani bu zamanlarda ölmesi ondan normaldi. Ve bölüm hakkında düşündüklerimi söyledim. Bir sonraki bölümde o zaman görüşürüz. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Kendinize iyi bakın. Ciao.